fotoğraflardan hatırlıyorum. <laughs> Teşekkür ederim. bu evin kışını bahara, mahtemini bayrama çevirebiliriz. Ben yardıma hazırım. Yani aslında evin başka eşyaları da varmış depoda. O Ama onları getirmeye vaktim olmadı. E, elektrik su için başvuruldu. Birkaç güne halli olacak. O eşyalar da buraya getirildiğinde artık burada yaşayabilirsin. Başka eşyalardan mı varmış? Hı hı. Yani, Fatma ana söyledi yıllar önce bir depoya kaldırılmış. O da biliyordu demek. Hı -hı. Evet zaten onun izni olmadan yapamazdım. Ben veda etmek için yanına gittiğimde bir şey söylemedi bana. Ben öyle rica ettim. Sana sürpriz yapmak istedim. Neden peki? Niye bütün bu çaba? Kalmanı o kadar çok istemiştim ki. Dün beni dinleseydin anlatacaktım. Ama dinlemedin. Hmm. Hmm. Peki o çizimler? Ya ben senelerdir bu evin önünden sürekli geçerim. Yani mimarlık okurken bile hep aklımdaydı. O yüzden sürekli çizdim durdum. <laughs> buraya yeniden hayat vermek istedim nedense. Yani bu evde beni çeken bir şey vardı hep. Sen gelene kadar onun ne olduğunu bilmiyordum. Ama artık biliyorum. Aa. Ee, kalıyorsun değil mi? şu bahsettiğin depo... Önce oraya gidelim mi? Ha? Ya çocuklar, ben arabaya geçiyordum. Biraz yoruldum, dinleneyim olur mu? Tamam Tayyar amcacığım biz bekleriz merak etme sen. Adamcağız da perişan oldu haline bak. O Toprak Gonca'yı nasıl etkisi altına almış öyle? Hiç anlamadım. Bilmiyorum. Ona karşı olan hislerimi anlatacak cesareti bulamadan ellerimle arasına kayıt ediyor Gonca. Sen de topla artık şu cesaretini. Böyle geç kalmaya devam edersen o fırsatı hiçbir zaman bulamayacaksın. Doğru diyorsun. anlattı Sırrı abi. Sağ abi. Gönül pas tutar. Açılmaz sanır. Kapılar kilit oldu sanır herkes. Ama aşkla açılır her kapı. Çalmasını bilirsin. İşte o vakit gönül kapısı ardına kadar açılır. Kapı önünde feryat figan işe yaramaz. Hakikat güzel sözden yana taraf tutar. Peki açılmıyorsa? Açılmıyorsa? Salla gitsin. Bakalım mı? Bakalım. Bebek kıyafetleri. Bunların ne işi var burada? Sana ait olamazlar mı? Yok hayır canım. Annem İstanbul'a gittikten sonra babamla tanıştı. Ben orada doğdum. Bir de Beşik var burada. yafetli Anlamıyorum Beşik